Hello and welcome to Spotlight Hong Kong. And this time we're looking at the cultural scene that's expanding by leaps and bounds thanks to a whole new area built from the ground up.
Spotlight Hong Kong'a hoş geldiniz. Bu bölümde sıfırdan inşa edilen yepyeni bir mekanla daha da büyüyen kültürel sahneye odaklanıyoruz. Burası Hong Kong'un Batı Kowloon Kültür Bölgesi.
It's called the West Kowloon Cultural District.
Victoria Limanı'nın kıyısındaki bu yer 40 hektarlık bir alana yayılıyor ve Çin Operası Xiqu Merkezi ve çağdaş performans için Free Space gibi birçok kültürel mekana ev sahipliği yapıyor. Merkezi yapı olan M Plus Müzesi ise Kasım ayında kapılarını açıyor. Buranın müdürü Hint asıllı bir Avustralyalı Suhanya Rafel.
The digital work, the technology work together with physical objects and artworks need to form something very new.
Dijital ve teknolojik çalışmalar, fiziksel nesneler ve sanat eserleri çok yeni bir şey oluşturmalı. İşte bu nedenle M+, yani bir müze ve daha fazlası.
And that's why we are M+, a museum and more. The cross-disciplinary nature of the collections means that when you see, it is a revelation.
Koleksiyonların disiplinler arası doğası, onu gördüğünüzde bunun bir aydınlanma olduğunu anlıyorsunuz.
You can see cinema right next to video games, next to architecture with ink painting.
Bilgisayar oyunlarının yanında sinemayı, mürekkep resminin yanında da mimariyi görebilirsiniz. Bir şeyleri görme şeklimiz hakkında düşünmenin gerçekten harika bir yolu.
It is a really wonderful way of thinking about how we see.
Suhanya bunun aynı zamanda mimari bir keşif olduğunu söylüyor.
We have actually an extraordinary design delivered by the Swiss architecture firm Herzog and Meuron.
İsviçreli mimarlık firması Herzog ve de Meuron tarafından teslim edilen olağanüstü bir tasarımımız var.
Very, very, very important museum design.
Gerçekten çok değerli bir müze tasarımı.
It adds a landmark building to Hong Kong.
Hong Kong'un manzarasına ikonik bir bina eklendi.
Actually, in a vertical city, this intense vertical city, we have an emphatically horizontal museum building with a thin blade that houses our M Plus LED screen that screens in the evening out into the public.
Aslında dikey bir şehirde, yani Hong Kong gibi dikey bir şehirde akşamları halka açılan M+ LED ekranımızı barındıran ince bir bıçağı olan yatay bir müze binamız var artık.
So we have a very interesting museum that embodies our interest in moving image in the skin of its design.
Hareketli görüntüye olan ilgimizi tasarımda somutlaştıran çok ilginç bir yapı.
Bir başka yeni kültürel dönüm noktası yine Victoria Limanı'nda inşa edilen Hong Kong Saray Müzesi. Burası Pekin Sarayı Müzesi'nden eserlere ev sahipliği yapıyor.
The Hong Kong Palace Museum will be a milestone of cultural development in Hong Kong because we are going to be a game changer to play a new role in the interpretation of Chinese art and culture in the museum.
Hong Kong Saray Müzesi, Hong Kong'da kültürel gelişim için bir dönüm noktası olacak. Çünkü bizler Çin sanatının ve kültürünün müzede yorumlanmasında yeni bir rol yaratmak için oyunun kurallarını değiştireceğiz.
There will be paintings, calligraphy, decorative art, textile, bronze, ceramic items that we have selected on loan from the Palace Museum.
Saray Müzesi'nden ödünç aldığımız tablolar, hatlar, dekoratif sanatlar, tekstil, bronz ve seramik eserler olacak. Bu sanat hazinelerini sergilemenin yanı sıra multimedya sunumlarımız da olacak.
In addition to displaying these art treasures, we will have multimedia presentations, drawing reference from traditional Chinese art and architecture.
Geleneksel Çin sanatı ve mimarisinden esinlenen bu müze binasının tasarımı Çin estetiğinin yeni bir yorumu.
The design of the museum building is a fresh interpretation of a Chinese aesthetics.
Hong Kong sanat dünyasına yapılan tüm bu yeni eklemeler, Asya ve Avrupa kültürlerini birleştiren Villepin Art gibi galeriler de dahil olmak üzere buradaki kültürel ekosisteme fayda sağlıyor.
Joining us is Arthur de Villepin, who co-owns Villepin Art with his father, a former French Prime Minister.
Eski Fransa Başbakanı'nın oğlu Villepin Art'ın ortak sahibi Arthur de Villepin'i karşılıyoruz.
Bonjour, Arthur. What impact do you see from these new cultural venues?
Merhaba Arthur. Bu yeni kültürel mekanların etkisi nasıl?
Of course, it's a tremendous impact, but I'm looking at even broader scheme.
Tabii ki oldukça muazzam bir etki ama daha geniş tabloya bakıyorum.
I'm looking at even history.
Hatta tarihe bakıyorum. Hong Kong'a geldiğimde burası bir finans merkeziydi.
When I arrived in Hong Kong, Hong Kong was a financial hub.
Ve şimdi bu kurumlar sayesinde Hong Kong bir kültür sahnesi ya da sanatın yaşandığı toplulukların diyalog içinde kendilerini geliştirebilecekleri bir merkez haline geldi.
And now, thanks to these institutions, Hong Kong has become a cultural scene, a hub where art is being lived, where communities can grow themselves within dialogues.
Ve her yerden gelen ziyaretçileri çekiyor, değil mi?
And it's attracting people from everywhere, right?
It's an ecosystem, it's people, it's specialists.
Evet, bu insanlar bu ekosistemin bir parçası. Ve uzmanlar aslında bu kalabalık Hong Kong'a sadece sergilerden değil, yaşama ve sanat ortamına bakış açımızdan daha fazlasını getirecek.
And this crowd will bring more to Hong Kong, not just from exhibitions, but from the way we live and the way we look at the art scene.
Ve bu yaşam tarzımızda gerçek bir değişiklik.
And that is a real change in our lifestyle.
Peki ama sanat dünyasındaki Hong Konglular bu yaşam tarzını dengelemek için ne yapıyor?
I love to swim.
Yüzmeyi severim.
I go to Shek O, which has a gorgeous beach.
Muhteşem bir kumsalı olan Sheko'ya gidiyorum.
Actually, one of the great things about Shek O is cuisine.
Aslında Sheko'nun en güzel yanlarından biri de mutfağı.
You have fabulous Thai restaurants there.
Orada harika Tay restoranlar var. Oraya gidip mükemmel tom yum yiyorum.
I can go and have an excellent tom yum.
Ben de sıcak bir tom yum çorbası istiyorum.
Okay, I'm ready for some hot and sour tom yum soup. That's all for now on Spotlight Hong Kong.
Spotlight Hong Kong'dan şimdilik bu kadar.
From all of us here on the Euronews team, we say choi ging, and thanks for watching.
Euronews ekibindeki hepimizden Joe Gin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.